Evet sevgili takipçilerim, cümleten selamun aleyküm. Hayırlı akşamlarınız olsun canlar. Nasılsınız, inşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız arkadaşlar, şu an saat e, akşamın altısı. Ben işleri daha yeni bitirdim. Makineye bir çamaşır attım arkadaşlar. Bugün e, inanın bir işi gücü bitiremedim ben. Şu anda alelacele bir fırına balık sürmeye düşünüyorum. Fır, e, makineye bir çamaşır attım canlar. Makinamız çalışıyor, çamaşır makinamız. Sobanın kovasını değiştirdim. Sobayı da yakmadım. Önce dedim balığı şey yapayım dedim, unlayayım dedim. Fırına ondan sonra sürüyüm dedim. Medine'de babaannesi gile gitti. Babaannesi bugün burada akşamlayacak. Sabahtan beri ne yaptım arkadaşlar? Sizlere şöyle kısa bir özet geçeyim isterseniz. Sabahleyin kalktık, Ayhan'ı bir okula götürdüm. <clears throat> Ondan sonra cema Melisa zaten kendi gidiyor. Evin karşısında ya okul. Kendisi gidiyor. Biz de Medine'yle bir kahvaltı yaptık. Pazara gittik. Pazar alışverişi yaptık, geldik. İnanın arkadaşlar aldığımızda da bir şey yok. İki, iki buçuk milyara yakın para harcanmış. Aldığımızda da bir şey yok. Bir aldığına bakıyorum, bir sattığına bakıyorum. Bir paraya bakıyorum. Paranın zaten hiç değeri, kıymeti yok. <clears throat> Pazardan geldikten sonra da e, annemgile geçtik. Orada yedik, içtik, şu şu sohbet, muhabbet derken saat üç buçuk oldu. Üç buçuk olduktan sonra Ayhan Azat geldi. Onun üstünü başını değiştir. E, karnını burnunu doyurdurken beş oldu. Ondan sonra Medine'nin evlerin işine koyulduk. İnanın şu anda saat altı, evin işlerini daha yeni bitirdim. Medine'ye dedim hadi git babaanneni al gel dedim. E, Medine'ye sandıktan çeyizlik bir şeyler koymuş arkadaşlar. Eğer bugün getirirse birazdan sizlere de onları çekerim ne getirdiyse. Bugün e, menümüzde hamsi balığı var. Aslında ben bu borcama şey yapmayacaktım arkadaşlar da. Böyle e, bunu da pişirmeyecektim ama e, inanın evde bir tane tepsi kalmamış. Mecburiyetten bu borcama sıralıyorum. Bu borcamı da sorarsanız benim değil, bizim Hacer gelinin. Benim evde ne borcam kaldı, ne cıncık kaldı, ne tepsi kaldı, ne bir şey kaldı. Hep e, sağa sola eşe dosta baklava gönderdik. Bizim burada adet. Vallahi unuttuğum kişiler de varmış arkadaşlar. İnanın hiç kusura bakmayın ama e, yani akrabalardan insan böyle durumlarda her şeyi unutuyor canlar. Hangi bir yere koşacağını şaşırıyor. İnanın dayımı unutmuşsun. Ondan sonracığıma halamı unutmuşsun. on bir tepsi, on iki tepsi baklavaydı arkadaşlar. İnanın gitmedi vallahi. Söyleyeceğim o ki evde bir tane tepsi kalmamış. İçini boşaltsalar gelseler de yani lazım oluyor bir taraftan da. Abo.
Bizim bulaşık makinesini çalıştırdım. Bayağı çalıştıralı yarım saat oldu. Sabahtan beri hiç kımıldıyordu. Daha yeni çalışıyor. Benim bu bulaşık makinesinde de var bir şey. Engel. Bazı sorunlu insanlar gibi bunda da var bir sorun. Dün diyordum ya arkadaşlar ben size şu şu kişi Medine'ye şöyle bir şeyler söylemişti. Bugün de kuaförcü Medine'ni kendi sayfasında paylaşmış. Allah'ım bir iltifatlar yapıyor, bir iltifatlar yapıyor o kadının sayfasına, Medine'nin resmine. Nasıl çok güzel olmuş da şöyle de böyle de, herhalde onun kafasında bir arızalık var. Ben o yorumlardan onu çıkardım yani. Benim şeye gelip e, yorumlara öyle yazıp onun şeysine gidip sayfasına öyle yazıp e, ne şey olacak ben bir akıl sır indiremedim. Neyse canlar, e, o konuyu hiç açmayalım. Ben şöyle balığımızı güzelce sıralayayım. Ondan sonracığıma fırına gönderelim. Güzelce pişsin. Bir de bunun yanına mercimek çorbası yapmayı düşünüyorum. Bakalım, belki de şehriye yaparım. Eğer ulaşmazsa. Ama mercimek çorbası da çabuk pişiyor. Okuldan geldikten sonra Ayhan Azat'la Melisa bir uyku salladı. Bir uyku salladı. Daha yeni uyandılar ikisi. Yoruldular mı? Ne yaptılar okulda? Bu, bu borcam da vallahi küçük geldi buna. Bakın hele daha balık hep duruyor. Hepsi doldu. Gerçi benim çoluk çocuk balığı pek yemiyor ya. <clears throat> Arkadaşlar ben şunları şöyle sıralamaya devam edeyim canlar. Akşam ezanımız okunuyor. Ondan sonra görüşürüz. Balığımı ben güzelce unladım arkadaşlar. Şöyle bir de yağsını dökeyim. Sobamın fırınına sürüyorum. Şu yağlığı da aldım arkadaşlar. İnanın hiç sevmedim. Önceki yağlığım daha iyiydi. Hı. İyi, hoş geldin anne.
Hoş bulduk.
Ben mutfakta uğraşırken bunlar çeyizleri çekmişler bile. <laughs> Bakmışlar bile. Şöyle bir göstereyim bir Medine'ye babaannesi neler getirmişler.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Abo, bismillah.
Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir.
Vallahi yoruldum.
Bizleri soracak olursanız bugün pazardaydık.
Kız şunu
Pazardan da geldik, bir ev barkı bir yemek neymiş ettik, ayarladım. Onda Medine biliyorsunuz nişan oldu ya, tepsisi bizdeydi. Onu getirdim. Sahibi gelirdi. Bir de sandıktan bir şeyler koydum.
Sen mi verdin bunu?
Baban ya hediye geldi bana, ben de her şeyi buna işittim.
Ha. Arkadaşlar şöyle bir şal getir vermiş babaannesi. Nasıl güzel bir şey.
Çoban armağanı pırçalık diye misal. Gücüm buna gitti. Ha benden hediye olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Düşünmen bile yeter vallahi.
Ölüme şey ölmeden şey olsun.
Arkadaşlar şala bakın hele.
Hatıra olsun.
Şöyle bir şey. Yelek. Güzel ördüm herhalde.
Sana da örmüş ya kırmızı.
He, çok ördü bana. Şu da küçücüğümüş be bak.
İşte öyle. Zaten evvelden ördüydüm ben onları.
<laughs> Bakın hele arkadaşlar şuna nasıl güzel.
Şunda şapkasını herhalde şey gardırobuna düşmüş.
Bir de şöyle yelek. Babaanne senin çeyizleri tamamlamış bilene. Şu değil mi onun takkası?
Yok, o şunun şey.
Ha şunun takkası mı?
He.
Ha. Şu da şöyle takım arkadaşlar. Bizim burada duvak olur. Duvak günü arkadaşlar bu çeyizleri gerçi şimdi kalktı hey duvak.
He, şimdi dua kalktı kalan he.
Pek eski gibi bir şey yapan yok.
Yine ev işi diyorlar da hani kalktı dua he.
He ev çözüyorlar da. <clears throat> Şöyle bir yelek arkadaşlar. Bu çeyizliklere giderler. Gelinin, e, gelin çıktığı gün, ertesi gün evine sererler. E, evine bakmaya giderler. Çeyize bakmaya giderler. Önceden yağlama vardı. Ondan sonra duvak vardı. Şimdi o adetler hep kalktı.
Yağlamadan evvel şey pekmezle şey şepe yaparlardı. Pekmezle yağlarlardı.
He.
O olurdu.
Yağlamadan önce.
He, şey e, püskürtten evvel.
Abo. Şepeyi mi dağıtırlardı?
He, pekmezle yağlarlardı.
Tamam. Şöyle lif.
O lifleri de Nazan'ınki yap dedi. Güzel yapmış.
Bunlar da başörtüsü arkadaşlar. Şöyle. <clears throat> Bunları sandığına kaldıralım.
Ölür ne dersem şeyi hatırla, babaannem getirdiydi dedim.
<laughs> Sen de her şeyde bir kendini öldür.
Anam ne olacak, nasıl olsa ölünecek.
<laughs>
Dünyaya tohumluk kalacak ya illa ölünecek akşam.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane de yemeni arkadaşlar.
Dokuz.
Şu da güzelmiş bak hele. Medeş çalsam bunu vursam bunu da. <laughs> Şöyle lif. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane de lif arkadaşlar.
Şu da yelek.
Ha şu da yelek. Şu da şöyle yelek, yelek. Bebek yeleği ya da hemen bebek olunca giydirilir.
Ben düğmelerini dikmedim.
<clears throat> Bunlar hep sandık bekçisi arkadaşlar. İnanın vallahi sandıktan dışarıya çıkmıyor. Şöyle de patik. Şu patik de güzelmiş.
Çocuk büyük olmuş ya.
Şu mu?
He, ayağı büyük olan giysin onda.
Şu da güzelmiş bak hele. Bir de şöyle patik canlar.
Ana o patiyi bir de.
Şunu mu?
Hmm. Dört tane mi var bunun içinde?
Yok kız iki tane. Bu da büyüğümüş bak hele.
Anne bu bakın şuna.
Şey küçük.
Aman da küçüğümüş bu da.
Küçük he.
<laughs> Ben de içinden altın buldum zaten. <laughs> Baba
Nasıl
Altını,
deyince.
küçücük.
altını kim de bir şey dedim de.
Aman şuna bakın hele arkadaşlar, bu da küçücüğümüş vallahi.
He. Şu annesi şu kuzusu.
<laughs>
<laughs>
Al iç içine koy bunu. Bir de şöyle patik. Bir de şöyle patik canlar.
Onun içine bak.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şu da bebek patiği. Bunlar da şey, havlu kenarı. Havlu alıp bunları kenarına şey edeceğiz. Öreceğiz. Dur kameraya getireyim de yakından çekeyim. <clears throat> Vallahi sobamız da bir güzel yanıyor.
Annemin böyle küçük seviyor.
Babaannen sana bir diye örsün. Arkadaşlar.
Şey, sandığın tabanda var herhalde, çıkarmadım. Şöyle şey ettiğim de ben yine sana iki üç çıkarırım.
Ayhan Azat da uykudan uyandı arkadaşlar, sıdalanıyor. Hasta ya. Lifler şöyle. Şu liften bende de vardı.
Hangi liften?
Şundan. Ellerine kollarına sağlık, düşünmesi bile yeter gerçekten arkadaşlar, sağ olsun. Şu da şunun takkası. Şöyle. Medine'nin çeyizi tamam. <laughs> Bu kadar yeter sana. <laughs> Şu da şal.
Şunu da şey koydum tepsine.
Bakın arkadaşlar, hani ben diyordum ya.
Getir.
<clears throat> Al göster anne.
Getir açayım da.
Baklava tepsilerini e, mesela eşe dosta dağıttık diye. Bakın bu tepsilerin boş olması. Ben dolu gönderdim. Bunlar da içine böyle yemeni. Ondan sonra cığıma şey, namazlık, atlet kurtarıyormuş bunu yani.
Namazlık.
Yani.
Evet.
<clears throat>
Şu namazlık. Şu havlu. Şu atlet. Şu patik. Şu da yemeni.
İşte bu tepsi yani birisinin.
He. Bunu şey kimse bu tepsi böylece vereceğim.
He. Böylece kaldırayım arkadaşlar. Gelen olursa götürsün. Bu da yüz elli idi de yüze indirmiş bu taraftaki.
Ben de şey Hacer'in
Kimisi yüz yetmiş diyordu.
şey kardeşime dedim.
Evet sevgili takipçilerim. Şöyle sinimizi soframızı hazırladım ben. Mercimek çorbası pişirdim. Salata, kavun kestim.
Bir günlüğüne üç tane patates ediyor bu.
Balığımız da e, yarısını Medine gel, mutfakta yiyor.
He? Üç tane getirdi bana şeyi.
Mustafa geldi.
Nevriye var ya, koca Nevriye.
Hadi gelin.
He. Şu ekranları.
Değişik oldu mu?
Evet sevgili takipçilerim. Niye?
Hı hı.
Çayımızı ben demledim canlar.
Bunun paranın üstü düşmüş.
Nereye düşmüş?
Yola.
Ya.
He, on beş lira kadın.
Hangisi? Ben sana vereyim paranın üstünü. Şöyle çekirdek koydum arkadaşlar. Çerez koydum. Çayımızı da demledim. Şöyle göstereyim. Altına su çektim. Melisa sanki hasta gibi hiç yataktan kalkmıyor arkadaşlar. Sabahtan belli yatıyor Melisa.
Evde olsaydık vallahi sekiz dedim ben Nazangil koyup gidiyor.
He.
Ben hemen sekiz buçuk dedim kopuyorum tüvekleri getirmeye yatakları.
Ama <laughs> sekiz buçukta.
Vallahi. He, dün abim diyor ki aşağı ne arıyorsun diyor, telefonu açmış. Vallahi abi dedim yatak ediyorum. Kız aşağı derdine ne oldu sekiz buçuktan? Abi dedim gelin evine gitti dedim. E, çocuklar da şey bura aşağıda Ali de gitti odasına. E ne arayayım, kimseye bir yere de gitmem, kimse de gelmez.
İşte kilo aldım ama benden.
Vallahi sekiz buçukta ne yatalım biz?
Şey sen gibi.
Tövbe yatamazız.
Yok ben de yatamam.
Biz e, en son on bir, on bir buçuk, on buçuk.
Bak çay bunu, bu, bunu çay içiyorum bak.
Bazen iyice yoruldum mu ilken yatarım ama.
Gider bir çay demlerim.
Ayhan Azat şuradan çevirelim de tabak koydum.
Ondan sonra bir gider kahve yapar gelirim.
Kağıdım yok ki.
Şu tabağı, boş tabağı.
Onu içerim, onu içerim acıdan gel. Bir de giderim meyve getiririm.
Şurada.
He, bir de şey de.
Anne şunu kes.
Onları yerim, çekirdek çitlerim.
Biraz sonra keselim, tamam mı?
Saat onu, on biri bulurum.
O kahve çay içince uyuyabilir mi?
Uyku gelse veririm, uyku gelmezse sabah otururum.
Ben asla şu çay şimdi akşam bir bardak içtim, anne demledim. Gelin gittikten yine evine demledi. Bir bardak da bana verdi. Abo, üç saattir. Gözümü gözüme diyer yatak.
O şey meselesi biliyor musun?
Psikoloji meselesi.
Yani psikoloji meselesi. Sen mesela öyle kendini inandırmışsın, çay içersem uyuyamam diye.
He. He.
Bir de farklı düşün.
Farklı değil. Onu içtiğim an uyumuyorum.
Yok onda, onda değil, haştan gibi psikoloji.
Gündüz dedim ki val, vallahi dedim şey kış geldi dedim ben yine dedim uyku sorunlarım şeydi.
Ayhan Azat.
Kış geldi mi ben uykum asla uykum olmuyor.
Apo.
Sabaha karşı da çıkıp uykum şey diyor, de mecbur çoluk çocuk işe gidecek. Kalkıyorsun. Nazan'a dedim vallahi. Nazan dedim şu psikiyatriden bir sıra al da dedim. Bir hapım var onu yazdırayım dedim.
Ona da kendini alıştırma. İyi olmaz.
He, çok karşılama iyi olmaz o.
Ama uyumuyorum ki onu da şişmeyince.
Bilelim.
İşte böyle bir annemden
Medine.
Onlar geliyor buraya.
sonra böyle bir psikoloji işine takıldım.
O bende de var aşrenge. Bak sana diyeyim. Şimdi ona on bir adı onlarla uğraşır mıyım? Ondan sonra gider birazcık bulaşık varsa onları yıkar mıyım? Canım istese yıkarım ya canım istemese kalır. Ondan sonra da lambamı söndürürüm, yatağımı derim yatarım. Gayrı Şunu şöyle etseydim olur muydu ki, bunu böyle etseydim olur mu ki diye onlara düşünür dururum, televizyona bakarım. Sabahda televizyon açık durur. Ben televizyonu kapattığım kadar
Önceden bu da televizyon açık verdi.
Daha halen öyle.
Daha öyle mi?
He.
televizyonu kapattım ben uyuyamam.
Bizim televizyon de iki yerler hiç kapanmaz hiç.
Ne? <laughs> yedi yirmi dört saat çalışır. Doğru uğrattı.
Daha halen öyle vallahi.
Kutuyu açardı. Vallahi size. Vallahi hiçbir kapanmaz atladım.
Volkan buradayken bizimki de açık durur da ben kapatırım.
Hı hı.
Şey, kendi öldükten geri böyle hani herkes oldu gitti, yalnız kaldım.
Anne eskiden ben de öyleydim. Mi?
Heh.
Şu dedim televizyonu açayım dedim bana arkadaş gibisine. Şimdi ona alıştık ya.
He.
Çocuklarım,
Ayhan Azat yapma oğlum.
Anne eskiden ben de öyleydim.
çocuklarımız da öyle.
Evet paşam.
İlla ki o şeye televizyonumu şey diyecek. Çalışacak öyle uyuyacak. Saatini ayarlarız öyle uyuyacak.
Sen onu kendin ayrı şimdilik gibi şey etmişsin.
Yok yok.
He.
Evvel yerine kapat giderdim de şu aralar hiç. Yok.
Ali'ye ülkeler öbür tarafa bir soba kurduk dedim. Orada şeydi bir de televizyon alalım. Onlar oraya gitti, yalnız kaldım ha bu ev çın çın çınılıyor.
<laughs>
Ali'ye dedim ki aman Ali'ye dedim buraya gelmesin de sen oğlum yatağını getir buraya yat dedim. Çocuk iki gündür geri bu yana geldi.
Hı hı. Ben televizyon kapatamam baştan gel. Gider gündüzü çalışır ben televizyon. Hiç kapanmaz hiç. Bir yere gidersem kapanır, bir yere gitmezsem o televizyon benim yedi yirmi dört saat çalışır.
Ben ameliyatı oldum arkadaşlar. Neyse doktor bana dedi ki bunun yanına dedi kimse girmeyecek dedi. Ben, bana o zaman annem bakıyordu. Biz öteki odada duruyor. Biraz şöyle yavaştan yavaştan toparlanmaya başladım. Sobamız yanıyor. Volkan'la ikimiz şu tarafta kalıyor annemgilde. Neyse kapı çaldı annem. Elinde çay bir de kek, size dedi misafirliğe geldim dedi yan taraf. <laughs> O geldi aklıma.
Ayşe ne dersen de o zaman nem her şey can istiyordu. Vallahi insan var ya sene senesini tutmuyor.
Tutmaz, tutmaz.
Bu sene var ya ne bir halbuki kekin iyisini ben yaparım. Pastanın böreğini ben yapardım. İnsan var ya eli davuluyor kalan. Hani yapardım yapmazdım derken bir de hani evde bir olunca evde gelin var ya o yaptığından benim elimden davuldu kalan.
Ne?
Ev nasıl çok yapardım keki.
Ben de dağıldı da ne yapıyorum, ne oluyor?
Ee, şöyle kabarırdı. Hilal çörek gibi olurdu.
Ne?
Bu adam çekirdek durdu.
Dedim de ben kek tarifi aldım. <laughs>
Ee, kek var getireyim mi yenge?
Ben bunu, yo ben bundan alırdım.
Getireyim mi?
Yo yo.
Ben tarifi bundan alırdım. Şey diyor aradık. <laughs> Gelin gelin diyor aradık ona.
Ne? Hı.
Kız aşağıda da öyleydik. Yapardım kekini, şeyini, çay pişirirdim.
He.
Çığırdım vallahi konuyu komşuya neyime.
Senin elin zaten ta o zamanlıktan bile boluydu ki.
He. Ben daha halen öyle hiç şey etmem vallahi. O bolluğumun da hiç şeyini görmedim.
Yapmaydınız da.
Cenab-ı Allah var ya bir yandan şey diyorum, bir yandan da geri yerine koyuyordu.
He. Koyuyor, koyuyor.
Ben de o şeyim hiç dallık çekmedim yiyecekten taraftan.
Ama ne birinin evinden o gider seninle şu yalan dünyada yani.
Benim yemekler, yemeğimin çok tarifini ben Aşrengeden aldım. O zaman Aşrenge neydi? Kerim'di.
Şeyi ben de bundan belledim, nohut kimyanı. Bana bazı takipçilerim diyor ki arkadaşlar, nohudun içine mesela patates koyulur mu?
He.
Ben önceden koymazdım.
He.
Baktım gelin geldim buraya, annem koyuyor, ben de öyle yapmaya başladım.
Şey, an, ben de annem kordu ya hani çocuklar çok olduğundan mı bilmiyorum hani azıcık nohut ıslatırdı.
Ama öyle de daha lezzetli oluyor.
He içindeki patates şey derdi çoğalsın değil mi ya öyle sever miydik ama yenirdi.
He. He. He de çoğalsın diye.
Şimdi ben o zaman şey ettim.
Aşrenge çoğalsın diye.
Şimdi ileri öyle patatessiz pişirdim. Hiç o evvelki gibi olmadı ama.
<clears throat> Mısır mı patlattınız?
Bilmiyorum
Mustafa mısırı seviyor
He.
Arkamda bakım iyi.
gerçi. <laughs> Vallahi Mustafa da Medine'ne şey yapıyor. Hadi gelin gayrı, üşürsünüz, gel.
Tamam geliyor.
Giriyor çıkıyor bunun yanında, Medine'ye yardım ediyor.
Allah başa gönendirsin.
Amin inşallah.
Allah'ım hayırlısını verir inşallah, iyi olurlar. Varsın öyle olsunlar. Onlar da bir murat, o da bir şey.
He.
İyi. Mesela bazen diyor ki arkadaşlar, kimsenin kalbini kırmayalım, kötü söz söylemeyelim, kırılmayalım, ne bileyim dövüş, çekiş olmasın diyor ama yine de gerçekten oluyor ya. Her evde olduğu gibi mesela ben dört dörtlüğüm diyen insan yalan söyler. Hiç kimse dört dörtlük değildir. Her evde
Bununla on sekiz sene oldu mu geleli? Oldu on sekiz sene.
on sekiz sene oldu. on sekiz sene geçti mi?
Oldu oldu. İşte on sekiz bitti diyelim, on dokuza döndü.
He.
Daha ben bununla yamaç yamaça tövbe estağfurullah. Hiçbir dedikodumuz, duotumuz kendi aramızda bir şeyle olmadı. Ama geçen sene bir aramızda bir şey oldu, kırıldık.
O kadar şey olur ya.
Yani o kadar da herkes de olur, kırıldık ne bileyim ben.
He.
Eş olmayınca kalan gitti gönüller şey diyor.
He.
Evet sevgili takipçilerim, annem gitti arkadaşlar. Ben de mutfağımıza geçtim. Bulaşık makinemizi çalıştıracağım arkadaşlar. Şöyle bulaşıklarımızı dizdim buraya. İçeri sobamızın üzerinde bir de sıcak su getirdim. Düdüklümde çorba pişirdiydim arkadaşlar. Düdüklümü güzelce bir yıkayayım. Sıcak suyumu şöyle leğenime alayım arkadaşlar. Birazcık da çamaşır suyu dökeyim. Şu düdüklümü güzelce bir yıkayayım. Evde balık koktu mu, balık pişti mi arkadaşlar? İnanın sanki evin her tarafını balık kokusu şey diyor, sarıyor. Su da pek sıcağımış. Şöyle masamın üzerine falan güzelce sileyim. Gerçekten güzel bir akşamı da arkadaşlar. Yedik, içtik. Herkes evine dağıldı. Volkan aradı. Volkan'la konuştuk. Orada da yağmur yağıyormuş herhalde. Acayip soğuk diyor. Şu bezimizi de çamaşır suyunun içine ıslatayım.
Medine bunda mısır patlatmış arkadaşlar. Bir mısır patlatmış Medine bir orduya yeter. Zaten mısır da kaldı mı yenmiyor, çiliyor, çöpe gidiyor. Ben de artık yarın mı olur, bir güne mi olur arkadaşlar. Aşağıdaki patatesi seçeceğim. Patatesi doktum, inanın öylece duruyor aşağıda. İyice soğuklar çökmeden patatesi bir seçeyim. Yavaştan yavaştan da videomuzun sonuna geliyor. Düdüklümün teline güzelce bir sürteyim. Bu arada aramıza yeni yeni katılan abonelerimiz var arkadaşlar. Onlar da hoş gelmişler, sefalar getirmişler. Bu gidişle inşallah daha da büyük bir aile oluruz canlar. on sekiz bine doğru yaklaşıyor. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bol bol yorum yapalım. Yaptığımız yorumları birbirimizin arasında beğenelim ki keşfete düşelim. Kanalımız keşfete düşsün. İnşallah yarınki videomuzda da görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ben de şu düdüklümü yıkayayım arkadaşlar. Tezgahımı güzelce bir yıkayayım. Bulaşık makinemizi çalıştıracağım. Ondan sonra ortaya bir derleyeyim, toplayayım. İnşallah yarınki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı akşamlar.